Bölüm sonu canavarından herkese merhaba arkadaşlar. Bildiğiniz gibi Steam Summer Sale başladı. Biz de bu konu hakkında çok soru gelince hangi oyunu alsam diye Tunağan'la bir video hazırlamak istedik. Tunağan, bugün de çok önemli oyunlar var, değil mi?
Evet, dün akşamdan beri indirimde olan oyunlar daha 8 saatlik bir süre zarfında da indirimde kalmaya devam edecekler. Çok büyük yapımlar var, ilgi çekecek yapımlar var. Sizler için bunları ele alacağız. Bakalım ne kadar almaya değer.
Evet, gördüğünüz gibi ilk oyunumuz %50 indirimli olan Age of Wonders. Strateji ve rol yapma türünü seven oyuncular için bence güzel bir oyun Tunağan. Hani zaten bu tarz fazla oyun yok.
Evet.
O yüzden ben öneriyorum bu oyunu.
Ya önerilebilir tabii, şu da var. Bazı oyunlar %80, %90'a varan indirimlerdeyken bu oyun şu an %50 indirimde ve 20 dolara satılıyor. Türü seviyorsanız, hani bu para değer diyorsanız göz atmanızda fayda var açıkçası. Çünkü yani diğer oyunlar kadar belki etkinizi çekmeyebilir. Çünkü dün hatırlarsan Hitman gibi bir oyun 5 doların altında bir fiyatla satılıyordu.
Evet. Bunun fiyatı 20 dolar.
Evet.
Diğer oyunumuz ise Metro Last Light. Aslında Metro Last Light ve Metro 2033 birlikte satılıyorlar. Bir Complete Edition var.
Evet.
Sadece 6 dolar 79 cent ki çok uygun bir fiyat.
Bu günün bomba indirimlerinden birisi. Metro oyununu daha önce oynamadıysanız kesinlikle tavsiye ediyoruz. Zaten ileride Redux adında daha yüksek grafik, yani grafikleri geliştirilmiş, oynanış dinamikleri elden geçirilmiş bir versiyon da çıkacak ama bunun tahminen 60 dolardan çıkacağını düşünürsek bu haliyle 6 dolar 79 sente gayet alınabilecek bir yapım.
Zaten oynanabilirlik ve grafikler de bu oyunda çok iyi hala. Diğer oyunumuz ise Fallout New Vegas Ultimate Edition.
Yani
Bu oyunda şu anda 6.79 dolara satılıyor.
aynı fiyat.
Standart sürümü aslında daha ucuz. 2,5-3 dolar gibi bir fiyatı var.
Evet.
Ultimate Edition'da ise indirebilir içerikler de bulunuyor arkadaşlar. Ben bu oyunu mutlaka öneriyorum. Eğer oynamadıysanız kesinlikle bu fiyata kaçmaz. Bence çok harika bir fırsat.
Kesinlikle bu fiyata kaçmaz.
Sıradaki oyunumuz ise Call of Duty Ghost. Tunan, ne diyeceksin? Çok fazla indirim yapmamışlar bu oyunda.
Ya Call of Duty serilerinin eski oyunlara bile bugün baktığın zaman her zaman pahalı oluyorlar.
Hı.
Pek fazla fiyat indirimleri işe yaramıyor. Bugün de %50 indirimle oyun 30 dolara satılıyor. Eğer hala denemediyseniz, denemek istiyorsanız tabii ki de alabilirsiniz ama bizim için en büyük etkiyi yaratan indirimlerden birisi değil.
Çünkü Battlefield 3 bile ücretsiz verildi biliyorsunuz Origin'de.
Yani
Hani bir de 30 dolara çok harika oyunlar da alabilirsiniz. Diğer oyunumuz ise Age of Wonders gibi bir strateji, rol yapma öğeleri bulunan bir oyun. Blackguard. Dediğimiz gibi bu tarzda çok fazla oyun yok. O nedenle bu oyunu deneyebilirsiniz. Bence kaliteli bir oyun Blackguard.
%66 indirimle şu an 13 dolar 59 sente denk geliyor. Yine çok büyük indirimlerden birisi değil ama türü seviyorsanız ilginizi çekecektir.
Evet, bence de kesinlikle çekecektir.
Sıradaki oyun ise Torchlight 2. Diablo 3 severler Diablo severler Diablo 3'te büyük hayal kırıklığına uğramıştı ilk aşamada.
Evet.
O yüzden Torchlight'a dönmüşlerdi. Şimdi Torchlight 2 de ilk oyun gibi bence çok kaliteli, uzun bir oyun süresi vaat ediyor. Eğer bu oyunu hala denemediyseniz 5 dolarlık fiyatıyla sizi cezbedecektir diye düşünüyorum ben.
Bu da iyi indirimlerden biri. %75'lik bir indirim. 5 doların altında oyunlar arasında gayet alınabilir bir yerde. Türü seviyorsanız kaçırmayın.
Diğer oyunumuz ise benim favori oyunlarımdan biri Splinter Cell Blacklist.
Splinter Cell.
Arkadaşlar bu oyun belki hep Metal Gear'la kıyaslanıyor ama bence çok kaliteli bir seri. Ondan ayrı tutulursa mutlaka alınması, denenmesi gereken bir seri diye düşünüyorum. Blacklist de zaten bence geri bir dönüş yaptı. Kalite çıtasını arttırdı.
Evet.
7,5 dolarlık fiyatıyla alınabilir bir oyun diye düşünüyorum ben.
Yani Blacklist zaten çıktığı dönemde de büyük bir etki yaratmıştı. Tom Clancy serisinin bütün oyunları özellikle taktiksel anlamda, strateji anlamında gayet başarılı yapımlar. Blacklist de bunlardan bir tanesi ve %75 indirimle bu da alınabilecek oyunlardan biri. Eğer daha önce deneme fırsatı bulamadıysanız bu fiyat kaçmaz.
Bence de evet, bu fiyat kaçmaz arkadaşlar. Diğer oyunumuza geçelim. Bu da Talha'nın favori oyunlarından biri. Brothers: A Tale of Two Sons.
Çok farklı bir yapım.
Oyun zaten çok pahalı fiyatı satılmıyordu. 15 dolar fiyatı vardı ve %80 indirim uygulanmış. Sadece 3 dolara satılıyor Brothers: A Tale of Two Sons. Macera türündeki oyunları seviyorsanız, duygu yüklü oyunları seviyorsanız ben bu oyunu mutlaka öneriyorum size.
Ayrıca içerik olarak da çok zengin bir oyun. Gerek etrafta karşılaştığınız karakterlerle etkileşiminiz olsun, diyaloglar olsun. Her açıdan tatmin edici bir oyun ve özellikle %80 indirimle sanırım şu anki indirimler arasında en büyük indirim.
Evet. Hı.
Ve 3 dolara satılıyor. Yani insanların cebine hücum ettirecek bir oyun.
Evet, zaten çok da eski bir oyun değil arkadaşlar.
Kesinlikle.
Hemen de hatırlatalım. Bir kontrolcü desteğinin kontrolcünüzün olması şart. Aksi takdirde zaten oyunu oynayamıyorsunuz.
Evet, iki analog stick'i de aynı anda kullandırtan bir oyundu.
Evet. Bunu da ben incelemiştim. Murdered Soul Suspect. Aslında hoş bir oyun. İncelememizde 6 puan vermiştik oyuna. Çok kötü bir oyun değil ama beklentinizi düşük tutmanız gerekiyor arkadaşlar. Fakat şöyle bir şey var. Oyunun indirimi çok düşük. %33'lük bir indirim var ve fiyatı 33 dolar 50 sent. Bence çok pahalı. Siz 33 dolara tonla oyun alırsınız Steam'den. O kadar oyun varken
Yani yeni çıkmış bir oyun olduğu için tabii hemen %80 indirime girmesini beklemeyiz. O yüzden yani oyun da çok başarılı bir yapım olarak karşımıza çıkmadı. Yani daha düşük fiyatlara düşündüğünde önümüzdeki sene belki veya kış indirimlerinde alınabilir ama şu an için yani 33 dolarınıza biraz yazık açıkçası.
beklemenize fayda var diye düşünüyorum ben. Evet, kesinlikle. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bugün 9 tane indirim var. Bunun dışında alt tarafta görüyorsunuz şok indirimler de var. Zaten bu şok indirimler bitmek üzere. Az sonra yenilenecek. Şu anki önerilerimiz böyle. Bir başka indirim haber videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Herkese iyi oyunlar.